Önümüzdeki sezon kapsamında transfer çalışmalarına ara vermeden devam eden Fenerbahçe bir transferi daha bitirdi. Kanarya bir süredir görüşmelerde bulunduğu yıldız stoperi kadrosuna kattı. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre Las Palmas'ta forma giyen 24 yaşındaki Uruguaylı savunmacısı Mauricio Lemos, Fenerbahçe'ye 1.5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer oldu. Defensor altyapısından yetişen ve Avrupa'ya ilk olarak Rubin Kazan ile gelen 24 yaşındaki sağ ayaklı Lemos, ardından Las Palmas ve Sassuolo formaları giydi. Lemos, La Liga 2'de geçen sezon 26 maça çıktı. Mauricio Lemos, Uruguay milli takımı formasını da iki kez giydi.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.